Bugün size birçok insanın bilmediklerini ve okulda öğretmedikleri tarih gerçekleri öğreteceğiz. Örneğin Cengiz Han, ilk uluslararası posta sistemini kurduğunu biliyor muydunuz? Hadi o zaman videoya geçelim. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Büyük İskender yanlışlıkla canlı gömüldü. Büyük İskender otuz iki yaşında öldüğünde dünyanın gördüğü en kara temelli imparatorluğu kurdu, kurduğu imparatorluğu Balkanlardan Pakistan'a kadar uzanıyordu. Milattan önce üç yüz yirmi üçte İskender hastalandı ve on iki gün boyunca görünüşe göre acı çekerek vefat etti. Ama bir sorun vardı. Cesedi altı gün boyunca hiçbir çürüme veya ayrışma belirtisi göstermedi. Günümüz bilim adamları, Alexander'ın Guillain-Barré sendromu nörolojik bozukluğundan acı çektiğini düşünüyorlar. Öldüğünde aslında felç olduğuna ve zihinsel olarak her şeyin farkında olduğunu düşünüyorlar, sonuç olarak korkunç derecede canlı gömüldü. Dünyanın en başarılı kadın korsanı. Ching Shih, Çin'de bir hayat kadınıydı, Kızıl Bayrak filosu komutanı onu satın alıp evlenene kadar sürdü. Kocası onu sadece bir eş görmek yerine onun da eşit olduğunu düşündü ve filoda aktif bir korsan komutanı oldu. Ching Shih çok geçmeden diğer korsanlarının saygısını kazandı. Kocasının ölümünden sonra filo kaptanı oldu. Shih liderliğinde, Kırmızı Bayrak filosu üç yüzden fazla savaş gemisinden oluşuyordu ve bin iki yüz tane destek gemisi vardı. Çin çevresindeki suları dehşete düşürdüler. Kırmızı Bayrak filosu o kadar korkutucu bir akıncı grubuydu, Çin hükümeti açık denizlerini kurtarmak için, Ching Shih ve tüm filosunu affetti. Kolezyum başlangıçta tamamen mermer kaplıydı. Bugün Kolezyum'u ziyaret ettiğinizde veya gördüğünüzde, yüzeyinin yaşı nedeniyle delik delik olduğunu düşünmüşsünüzdür. Aslında Roma İmparatorluğu gücünü kaybetmeden önce Kolezyum'un yüzü mermerlerle kaplıydı. Roma İmparatorluğu yıkıldığı zaman hemen sınırında olan Gotlar tarafından şehir yağmalandı. Kolezyum'un üzerindeki tüm mermerleri aldırlar ve çıplak taş yapısını ortaya çıkardılar. Kolezyum'un üzerindeki delikler mermer kaplamayı birbirine bağlayan demir kelepçelerin ve direklerin koparıldığı yerdir. Vikingler Amerika'yı ilk keşfeden insanlardı. Bu konu ile ilgili o kadar çok teoriler var ki o teorilerden biri de Amerika'yı Vikingler keşfetmiştir. Christopher Columbus'un Amerika'yı keşfetmesinden yarım bin yıl önce, Grönland Viking şefi Leif Erikson, milattan önce bin yılında Newfoundland adasına indi. Leif Erikson yönetiminde Vikingler Newfoundland'a yerleşti, ayrıca Labrador'u keşfetti ve Kanada'nın kuzeyine yerleşti.
Almanya her yıl iki bin ton patlamamış bomba ortaya çıkarıyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefik orduları Nazi işgali altındaki Avrupa'ya yaklaşık iki virgül yedi milyon ton bomba attı. Bunun yarısı Almanya'ya düştü. Almanya'da herhangi bir inşaat işine başlamadan önce, zemin patlamamış bir yönetmelik aramak için kapsamlı araştırmalara tabi tutulmalıdır. Bazen bombalar doğal olarak keşfedilir. Bir örnek iki bin on birden alınmıştır. Bir kuraklık Koblenz'in ortasında Ren Nehri'nin yatağında yatan dört bin kiloluk bir gişe rekorları kıran bomba ortaya çıkardığında kırk beş bin kişi evlerinden tahliye edildi. Cengiz Han tüm dinlere hoşgörülüydü. O zamanlar dünya çok hoşgörüsüz bir yerdi, savaşı kazanan liderler kendi dinlerinden başka dinlere açık değildi. Cengiz Han, birçok farklı yönü olsa da, diğer liderlerden farklıydı. Birincisi, diğer dinlerden felsefi ve ahlaki dersler almaya olan ilgisiydi. Bir Tengrist olmasına rağmen, sık sık Budist rahipler, Müslümanlar, Hristiyan misyonerler ve Taocu rahiplerle istişarelerde bulundu. Papa Gregory, yetmiş beş milyon insanın ölümüne neden oldu. Kedilerin şeytana tapanların ajanları olduğunu ve öldürülmesini söyledi. Bütün kediler olmasa da, özellikle siyah kediler oldu. Bütün kedilerin öldürülmesinden sonra artık fareleri öldürecek kediler yoktur. Bir geminin ambarından limana inen birkaç fare veba mikroplarıyla birlikte Avrupa sokaklarında gezmeye başladı. Veba salgını başlamıştı. Veba salgınında yetmiş beş milyon insan ölmüştür. Pisa Kulesi hiçbir zaman düz değildi. Dünya çapında bilinen bu müstakil Çan Kulesi on ikinci yüzyılda inşa edilmiştir. İnşa edildiği zemin nedeniyle kulenin ikinci katına başlandığında kule eğilmeye başladı. Kuleyi inşa ettikçe eğilmeye devam etti, aslında düz olsa bu kadar ilgi olmazdı. Lord Byron üniversite yurduna bir ayı getirdi. Ünlü romantik dönem şairi Lord Byron Cambridge Üniversitesi Trinity Koleji'nin kampüsünde köpeklere izin vermediğini öğrendi. Acımasız kurallara karşı isyan etmek için yanına bir uysal ayı getirmeye karar verdi. Üniversitenin yetkililerini protesto etmeye çalışırken, davalık oldu fakat kurallarda kampüse bir ayı getiremeyeceklerini belirtmedikleri için davasını kazandı. Byron kampüste sık sık ayıyla yürüyüş yapardı. yüz milyon yıl önce, Sahra Çölü timsahlar tarafından istila edildi. O zamanlar, Sahra Çölü hayat dolu yemyeşil bir ova ve aynı zamanda yırtıcılarla doluydu. iki bin dokuz yılında fosil avcıları timsah kalıntılarını buldular. Bu kalıntılar, arazide aşırı hızlarda dört nala gidebilen büyük kara bacaklarına sahipti. Dinozorları çeneleriyle kolayca yakalayabiliyorlardı.
Victoria döneminde, akrabalarının öldükten sonra fotoğraflanması normaldi. İnsanlar yeni ölen akrabalarını en iyi kıyafetleriyle giydirir ve sonra onları gerçekçi pozlara koyar ve fotoğraflarını çekerdi. İnsanlar o kadar çok canlı gömüldü ki, tabutlarına çanlar bağlandı. O zamanlar ilaç sektörünün çok büyük olmaması nedeniyle, komaya giren insanlar bazen yanlışlıkla canlı gömüldü. Bu potansiyel olaylara karşı koymak için insanlar yer üstünde küçük çanlarla gömüldü. Bu çanlar tabutun içine giren bir ipe bağlıydı. Kişi canlı gömüldüyse ve sonra uyandıysa, ipi çekerdi. Antik Roma'da idrar gargara olarak kullanıldı. Bunun nedeni, idrarın çok yüksek amonyak içeriği içermesidir ve amonyak, bu gezegendeki en güçlü ve kolayca bulunabilen doğal temizleyicilerden biridir. Victoria döneminde bıyıklı erkekler özel bardaklar kullandılar. Bıyık bardağı olarak adlandırılan bu özel yapılmış kupalar, bir adamın bıyığının sıcak fincan çaylarına batmasını engelleyen korumalara sahipti. Cengiz Han ilk uluslararası posta sistemlerinden birini yarattı. Moğol ordusunun bu kadar ölümcül olmasının nedenlerinden biri de geniş iletişim ağlarından kaynaklanıyordu. Cengiz Han, Yam adı verilen bir kurye hizmeti kurdu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Diğer videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.